Merhaba, iyi akşamlarınız olsun. Ee, Berat T V kanalında yine sizlerle beraberiz. Ee, bugün e, Anadolu Aynası stüdyosunda <clears throat> değerli konuğumuz, misafirimiz Türk Kızılay Başkanı Mustafa Kemal Paşa Şubesi'nin e, Başkanı Mustafa Eren'le beraberiz. Mustafa Bey, hoş geldiniz. İyi akşamlarınız olsun. Teşekkür ederim bizim teklifimizi kabul edip e, değerli zamanınızı ayırıp stüdyomuza geldiğiniz için. E, tanıyalım sizi biraz Mustafa Eren.
Öncelikle ben de program yapımcısı Necati Kurnaz ağabeyimize, Lale Hanım'a ve B R T V'ye çok teşekkür ediyorum. Bize kendimizi ifade etme imkanı sunduğu için. Ben e, Mustafa Kemal Paşa doğumluyum. bin dokuz yüz altmış beş buranın Soğukpınar köyünde doğdum. Uzun yıllar öğretmenlik yaptım. Milli Eğitim'in e, değişik kademelerinde görev aldım. Öğretmenlikten İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne. yirmi üç yıl Milli Eğitim'de çalıştıktan sonra iki bin dokuzdan iki bin on sekiz yılına kadar da Mustafa Kemal Paşa Belediyesi'nde başkan yardımcısı olarak çalıştım. iki bin on sekiz yılında emekli oldum. iki bin on dokuz yılının Şubat ayında da e, emekli oldunuz, siz e, gönüllü olarak Türk Kızılay'ında çalışın dedi arkadaşlar. Öyle bir çalışma sonucunda iki bin on dokuzda yapılan kongrede Türk Kızılay Mustafa Kemal Paşa Şube Başkanı olarak seçildim. Bu dönem ikinci dönemimiz. E, şu anda Kızılay Başkanlığı'na devam ediyorum. E, ayrıca kendi özel işlerim var.
Ee, Mustafa Bey, <clears throat> size bir sorumuz olacak. Facebook'tan e, Rusya ile izlemelerle alakalı bir şeyler paylaşmışsınız. Çok ilgimizi çekti gerçekten. Yani ne sebebe gittiniz, niye gittiniz? Yani niye illa Rusya'nı seçtiniz? Bunun için biraz kısa net özet olarak bize geçer misiniz?
Evet. Teşekkür ediyorum. E, tabii e, kültürel faaliyetler, gezi, turizm gibi faaliyetler e, dünyayı tanıma, insanları tanıma, e, bilgiyi, görgüyü, kültürü artmaya dönük, arttırmaya dönük çalışmalar. Dolayısıyla e, gittiğimiz yerlerle ilgili notlar, günlükler tuttuğumuz zaman onları kalıcı hale getirmiş oluyoruz. Ben de e, Facebook sayfamda e, gezimle ilgili notlar yayınladım. Pek çok arkadaşımız e, programa yapımcısı Necati abi gibi ilgi çekmiş. Orada not düşmüşler. Gezdik, gözlü, gördük sizin anlatmanızdan e, diyerek teşekkür ettiler. Ben de bu bağlamda düşündüm. Yani öğretmen olmam belki de bu konuda etkili oldu. Yani gezimizi bir tarihe kayıt düşmüş olalım diye e, notlar halinde Facebook'ta yazdım. E, dolayısıyla e, o yazı sonucunda da burada bulunmuş oluyoruz. E, niye gittik? E, demin de bahsettiğim gibi özel e, kuliste konuşurken E, orada Milli Eğitim Bakanlığı'nın, devletimizin e, araştırma görevlisi olarak gönderdiği, yüksek lisanslı doktora çalışmaları için gönderdiği gençlerimiz var. Benim de e, bacanağımın oğlu orada yüksek lisans yaptı. Şimdi doktora yapıyor. E, altı yıldır orada, beş yıldır orada. Dolayısıyla orada e, Rusya'da yaşarken, Petersburg'da yaşarken e, bir kızla tanışmışlar. Dolayısıyla onların nikahı için gittik oraya. E, nikahı yaptık, gezdik, bizi tanıttılar. Bu şekilde e, bizim gezimize de vesile oldular. Yani bir aile gezisi idi ama bunu biz bir kültür gezisine çevirmiş olduk.
Mustafa Bey, e, benim ilgimi çeken, çünkü Rusya gezisi dediğinizde biliyorsunuz ben on iki sene orada yaşadım, e, üniversitemi orada bitirdim. Benim için orası ikinci vatanım gibi. Tamam, ben Azerbaycanlı olabilirim ama benim için o kadar orası nasıl e, kardeş devlet, Türkiye, iki millet bir devlet. Orada benim için çok samimi, içten bir şehir. Sadece e, Sankt Petersburg hakkında aklınızda kalan oranın geleneksel adetleri, e, yemekleri, gezisi sizin için ne ifade etti, ne değişti? Yani çok beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Bu hakkında biraz.
Teşekkür ederim Lale Hanım. Şimdi Rusya'ya giderken e, kafamda fazla bir bilgi yoktu. Yani Rusya hakkında fazla bir bilgi yoktu. Bir iki Facebook sayfasından, Wikipedia'dan bakarak bilgi sahibi olmaya çalıştım. Hatta Kiril alfabesine de biraz baktım. Yani orada en azından gördüğümüz yerleri, tabelaları e, okuyabilelim düşüncesiyle. E, buradan e, gittiğimiz zaman önce biz Moskova'ya gittik. E, Moskova'dan e, trenle, Sapsan treniyle Petersburg'a geçtik. Şimdi Moskova'da şehirde arabayla bir gezdik. Fazla bir e, turumuz olmadı. Planımız dönüşte Moskova'ya uğramaktı. E, dönüşte de Wagner krizi ve Prigojin ayaklanması ayaklı olunca o gezimizi iptal etmek zorunda kaldık. Yani uzaktan görmüş olduk, arabayla gezmiş olduk. Kremlin'i, Kızıl Meydan'ı gezemedik. Petersburg'a geçtik oradan. E, hızlı trenle. Yaklaşık üç saat kırk beş dakikalık bir yolculuktan sonra Petersburg hakikaten belki de herkesin görmesi gereken, e, yani Paris'te, yani derler ki işte Paris'te belediye başkanı olduğunuz zaman mesela bizde şu söylenir: belediye başkanı olunca ne yapacaksın? İşte şunu yapacağım, şu altyapıyı yapacağım, bu altyapıyı yapacağım, su altyapısı, işte doğalgaz altyapısı vesaire, belediye, belediye hizmet binası. Belediye başkanları Paris'te belediye başkanı olurken ben belediye e, Paris'in kimliğini koruyacağım. Bir çivi bile çaktırmayacağım derlermiş. Evet. Şimdi Sankt Petersburg'da böyle bir yer. Şehrin yaklaşık üç dört kilometre çapındaki merkezi Açık bir müze. Her bina korunmuş, restore edilmiş, tek tip boyanmış, e, geçmişteki tarihi şekliyle korunmuş. Dolayısıyla şehirde gezerken zaten bir müzede gezer gibisin. Ve dünyanın en fazla müzesi olan şehri. Yani belki de orada müzeleri gezmeye kalksak iki ay kalmak lazım, üç ay kalmak lazım. Her müzenin içini gezmeye kalktığımızda biz adeta dışarıdan bakarak e, müzelere göre, işte burası zooloji müzesi, burası işte Ermitaj Müzesi gibi e, ana hatlarıyla gezdik. Belirli kiliseleri, işte Isaac Kilisesi, e, onda, e, bunun yanında işte Akankan e, Katedrali gibi büyük kiliseleri gezdik. E, Petergof'a gittik. Özellikle bin yedi yüz üç yılında Petro e, İsveç'ten bu toprakları alınca oraya bir şehir kurmak istiyor. Orada hatta fethettiği bir kalenin yerine buraya şehri kuracağız diyor. Bıçakla çiziyor. bin yedi yüz üç yılında Peter e, kuruluyor. Kurulmaya başlanıyor. E, şehir e, Neva Nehri'nin Fin Körfezi ile buluştuğu yere kurulmuş. Dolayısıyla e, orada nehir yayılmış. Yayılırken de e, deltalar oluşmuş. Bataklık bir bölge. Yani bataklık bir yere şehir kurmak çok zor. Kanallarla e, drenaj sağlanmış. Aslında Petro e, yani doğuda, e, kuzeyde bir şehir kurarken e, Roma'ya biraz özenmiş. Roma ve Venedik'e özenmiş. Hem Roma İmparatorluğu'nun, Bizans'ın vesairenin e, mirası olsun düşüncesiyle nasıl Roma çok kıymetli tarihi eserler var. Onu yaşatmak istemiş. Bir de Venedik şehrini, ikisini birleştirerek Petersburg'u kurmuş ve hakikaten iki yüz yıl kadar Rusya İmparatorluğu'na başşehirlik yapmış bir şehir. Rusya'nın batıya açılan şehri. E, yani Moskova, ben yazımda da belirttim. Moskova bir doğu şehri. Kültürüyle, insanlarıyla, faaliyetle, insanların davranışlarıyla, tutumlarıyla. Ama Petersburg, e, Rusya'nın batıya açılan kapısı ve batılı bir şehir. İnsanları da batılı. E, yani orada yabancılık çekmedik, bir sıkıntı görmedik. İnsanlar medeni, trafik kurallarına uyuluyor. Metroda insanlar birbirine saygılı. Yani her yönüyle e, örnek alınabilecek bir şehir diyebiliriz.
Peki Mustafa Bey, e, şöyle bir sorum olacak size. Genel izleminiz nedir? Yani çok merak ettim bu soruyu.
Evet. Teşekkür ediyorum. Ee, yani dokuz gün kaldık Petersburg'da. Ee, burası ile ilgili, yani Rus genel olarak Rusya ile ilgili olumlu bir intibam var. Ee, Türklerle ilgili iyi düşünüyorlar.
E, yani oradaki gençlerin söylediği de o, okuyan gençlerin söylediği de o. Rusya Türkiye'yi seviyor. E, genel olarak Türkiye ile ilişkiler de güzel. Son yıllarda Cumhurbaşkanımızla Putin arasındaki ilişkilerden dolayı da bu belki halka yansımış olabilir. Ama genel olarak bir dostluk havası, güler yüz e, izlenimi aldım. Bunun dışında bu geziyle ilgili e, nelerden ders alabiliriz, Türkiye neler aktarabiliriz diye düşünürsek, e, Moskova başşehir ama Petersburg kültür başşehri diye söyleyebiliriz. Yani Moskova Ankara gibi, Petersburg da İstanbul gibi diye söyleyebiliriz. Moskova iş merkezi, kaotik bir şehir.
Evet.
Yani insanlar curcuna, trafik aksıyor, belki insanlar düdük de bağırtıyor vesaire. Ama Petersburg'da yani bizim Türkiye'de sakin şehirler var. Yani böyle sakin şehir ünvanı almış küçük kasabalarımız var. Onun gibi e, araba kornası yok. İnsanlar saatlerce kuyrukta beklese bile acele etmiyorlar. Dolayısıyla sakin bir şehir, yaşanabilecek bir şehir. Özellikle Mayıs, Haziran ve Temmuz ayları beyaz geceler açısından önemli.
Evet.
Siz de onu biliyorsunuzdur.
Altı ay gece oluyor, altı gündüz oluyor biliyorum.
Evet, yani özellikle bu aylarda e, beyaz geceler dediğimiz günler yaşanıyor.
Yaşadığım.
İnsanlar orada, e, turistler özellikle bu dönemde geliyorlar. Adeta gece hiç yok. Mesela ben şimdi şöyle bir şey söyleyebilirim.
Evet, gündüz. Saat takip ediyorlar sadece.
E, orada e, ibadet açısından bir baktığım zaman e, öğlen bir yirmi gibi öğle oluyordu. Öğlen vakti giriyordu. İlk gün ben gittim beş gibi ikindi namazını kılayım diye düşündüm. Sonra baktık ki yerel otoritenin e, vakit çizelgesine göre akşam sekizde ikindi oluyor. Bizim saatte yirmide ikindi oluyor. E, yirmi iki otuzda <laughs> akşam, e, yirmi üç elli yedi yani on iki gibi gece yirmi dört gibi de e, yatsı oluyor.
Akşam oluyor, evet.
Bir buçuk gibi imsak kesiyor. E, üç gibi de sabah namazı, üç, üç buçuk gibi de sabah namazı, e, güneş doğuyor. Yani gece e, saat böyle bir buçuk iki saatlik gece karanlık oluyor. Bunun dışında sürekli aydınlık. Yani alaca karanlık gibi bir durum oluşuyor. Bunun dışında adeta gece olmuyor. E, biz o döneme denk geldik ve belki de Petersburg'a bu havalarda, bu aylarda gitmek lazım. E, Petersburglular veya Rusya bunu güzel bir şeye de çevirmiş. E, bu aylarda Mayıs, Haziran ve Temmuz aylarında Neva Nehri'nde gezinti, tekne gezintileri yapılıyor. Özellikle köprüler ve kanallar şehri olduğu için kanal gezileri çok güzel. Sağ, yaklaşık iki saat gezinti yapılıyor böyle şehrin kanallarında. Ayrıca Neva Nehri üzerinde açılan köprüler var. O köprülerin açılması da şova dönüştürülmüş turistler için. İnsanlar orada teknelerde, gezinti teknelerinde bekliyor. E, o geç, e, evet çok güzel, çok güzel.
Ama çok güzel değişik bir şey değil mi yani? Mustafa Bey, sonuçta kendi kültürümüzden uzaklaşıyoruz.
İnsanlar oley diyor, bağırıyor, çağırıyor.
Ee, başka bir kültürde, başka bir e, memlekette hani ayak uydurmaya çalışıyoruz. Peki şöyle bir sorum olacak size.
Ee, gittiniz, gezdiniz, gördünüz birçok yerleri. Az önce kendiniz dediniz hani e, kız aldık oradan dediniz, nikaha gittik. E, yabancı bir kız sonuçta, Rus e, kültürümüzden, dinimizden, ırkımızdan değil. E, peki nasıl karşıladılar sizi? Nasıl karşıladılar?
Şimdi misafirperverlikleri çok güzeldi bir defa. O konuda bir sıkıntı yok. Ben burada belki de önemsenmesi açısından nikah töreninden bahsetmek istiyorum. E, nikah töreni, yani orada belediye binasıydı herhalde. Çok güzel tefriş edilmiş, dekore edilmiş güzel bir bina. E, ben yazımda da belirttim, sanki kraliçenin taht giyme töreni gibi. Bizi önce bir odaya aldılar, bekleme odasına. Sonra ikinci bir odaya aldılar. Sayımız belli, çok fazla sayıda insan almıyorlar. E, içeriye sırayla girdik, oturduk. Sonra bir hanımefendi geldi, töreni başlattı. Tabii Rusça bilmediğim için tercüme ettiler. Güzel böyle işte evliliğin güzel gitmesine dönük, niçin evlilik yapıldığına dair güzel konuşmalar yapıldıktan sonra e, evet, e, bir de e, şu ilginçti. E, Petersburg'un şeyi var, marşı var. Hani ülkelerin marşını ben bilirim. Her ülkenin marşı var. Ama şehrin marşı olduğunu ve onun da nikah töreninde okunduğunu orada gördüm ve bana çok ilginç gelmişti. E, nikah tabii e, bu Rus ve Türk dostluğu açısından güzel bir şey. Bizim öğrencilerimizin orada olması, Rusya tarihini araştırmaları ya da Rusya'daki arşivlerde Türk tarihini araştırmaları güzel. E, bu konuda hem devletimiz de bilgi sahibi olmuş olacak. Yani Rusya uzmanı gençlerimiz orada yetişiyor. E, nikahlar, bu nikahlar, bu okullar buna da vesile oluyorlar. Genel olarak nikahla ilgili, Rus halkı ile ilgili e, intibamız çok olumluydu. Bize iyi davrandılar, iyi misafirperverlik gösterdiler.
Çırpınırdın Karadeniz, bakıp Türk'ün bayrağına. Çırpınırdın Karadeniz, bakıp Türk'ün bayrağına. Ah ölmeden bir görseydim, düşebilsem toprağına. Ah ölmeden bir görseydim, düşebilsem toprağına.
Sırmalar sarsam koluna, inciler düşsem yoluna. Sırmalar sarsam koluna, inciler düşsem yoluna. Fırtınalar dursun yana. Yol
Son olarak Mustafa Eren e, ne söylemek istiyor izleyicilerimize, e, bizi izleyen herkese ne söylemek isterdiniz?
Programın girişinde Kızılay'dan bahsettik.
Evet.
Ee, Kızılay Şube Başkanı olduğumdan bahsettik ama Kızılay'ın neler yaptığından bahsetmedik. Birkaç cümle ondan bahsederek sonucu, son sözü söylemek istiyorum. Kızılay e, yüz elli beş yıllık bir çınar, iyilik çınarı. Türkiye'nin Osmanlı'dan kalmış önemli kurumlarından birisi. Jandarma Komutanlığı gibi, Emniyet Genel Müdürlüğü gibi sayılı üç beş kurumdan birisi. E, Dolayısıyla kan kampanyalarıyla, yardımlarıyla sivil toplumda e, gönüllü olarak çalışılan bir kurum. Biz de beşinci yılımız olarak orada çalışıyoruz. E, kan bağışı gönüllüsüyüm aynı zamanda. Sadece orada çalışan birisi değil, kan bağışı yaparak bronz madalya almış birisiyim. Gümüş madalyaya doğru gidiyoruz. Özellikle bugünlerde, e, yaz sıcak günlerde ve depremdeki işte Kızılay'la ilgili algıdan kaynaklanan kan bağışlarına bir azalma var. Özellikle bu konuya dikkat çekmek istiyorum. Çok sayıda insan arayarak kan ihtiyacı olduğunu, bize nasıl yardımcı olabileceğinizi de söylüyorlar özel telefonlarımızda. E, depolarımızda kan varsa yardımcı olmaya çalışıyoruz ama zaten Kızılay bunu karşılıyor. Yani bütün şu anda Türkiye'de bütün hastanelerdeki bazı fakülteler, tıp fakülteler hariç bütün kan ihtiyacını Kızılay karşılıyor. Yani gidip herhangi bir hastanede kan veremiyoruz. E, sadece Kızılay'ın kan merkezlerinde kan verebiliyoruz. E, dolayısıyla yani merkezdeki şubeler bize de ring yaparak geliyor. üç ayda bir, üç buçuk ayda bir geliyorlar. Burada on beş gün kalıyorlar, kan topluyorlar. Dolayısıyla insanlarımız, sağlıklı vatandaşlarımızın e, uygun yerlerdeki kan merkezlerine giderek kan vermeleri özellikle bu aylarda çok önemli. İnsanlarımız sıcaktan dolayı, tatilden dolayı kan vermediğinden e, kan depolarımız e, azaldı. Pek çok insana kanımız yok, illa bir eş dost çevrenizi getirin, bağış yapın şeklinde söylemek zorunda kalıyoruz. Önümüzdeki Ağustos ayının ilk günlerinde de E, kan aracımız gelecek. İnsanlarımızı kan bağışına davet ediyorum. E, sohbetimizin konusuna Rusya gezisine dönersek, e, işte başından beri bahsettiğim e, Rusya ile ilgili e, kanaatlerime ilave olarak e, Rusya'nın özellikle Petersburg şehrinin bizim belediye başkanlarımız, vakıflar, bölge müdürlerimizin, Turizm Bakanlığı yetkililerimizin giderek görmeleri gerekiyor. Özellikle e, cephe sağlıklaştırma konusu çok önemli. Mesela çok dikkatimi çekti benim. Özellikle belediye yetkilileri bu konuda mesela gidip bakabilirler, e, izlenimlerini alabilirler. Şehrin o halde kalmasını sağlayan devletmiş. Devlet belirli zamanlarda restorasyon yapıyor. Yani vatandaş kendisi onun altından kalkamayacağından şehri o halde açık müze olarak korumak adına belirli dönemlerde devlet bu işleri yapıyor ve çok sağlıklı bir şekilde yapıyor. Güvenlik tedbirlerini alarak yapıyor. Çok dikkatimi çekti. Güzel file çekmişler ve yaya geçitlerinde çok sağlam geçitler yapmışlar. Üzerini kapatmışlar. Gece de güvenlik sorunu olmasın diye ışıklandırmışlar.
En güzel.
Mükemmel bir şeydi. Dolayısıyla bu tür şeyler açısından ben Petersburg'u kültür şehri olarak, e, sanat şehri olarak ve Rusya'nın batıya açılan kapısı olarak güzel bir şehir olarak gördüm. İmkanı olan herkesin gitmesini öneririm, tavsiye ederim.
Mustafa Bey, siz pasaportla gittiniz.
Evet, biz emekli devlet memuru olduğumuz için yeşil pasaportumuz vardı.
Pasaportla.
Yeşil pasaportla gittiğimiz için herhangi bir sıkıntı da yaşamadık.
Sayın izleyicilerimiz, çok teşekkür ederiz Mustafa Bey'e e, verdiği bilgilerden dolayı, geldiği için ayaklarınıza sağlık. E, ama şunu söylemek istiyorum. Ben de bugün ilk röportajım, ilk e, Mustafa Kemal Paşa'ya gelişim. Ama o kadar güzel, o kadar gezmeli, o kadar böyle sefalı köşeler var ki e, Suuçtu Şelalesi'ne gittim. E, Mustafa Bey, uzun zaman çalışmışsınız. Belediye başkan yardımcılığı yapmışsınız ve sürekli biz e, Moskova'dan konuştuk, işte Petersburg'dan konuştuk. Hani herkes kendi memleketinde e, bir aslandır. Kendi memleketimizde aslanız, güzel yerlerimiz var. Kendi Mustafa Kemal Paşa
İçin.
için neler söylemek istersiniz?
Evet. Ee, sohbetimizi böyle bağlamak da güzel olacak herhalde. Evet, siz de Suuçtu'ya gitmişsiniz ve beğenmişsiniz. Evet, tabiat harikası. otuz sekiz metrekareden aşağı uçan bir şelalemiz var. Suuçtu Şelalemiz diye. Biz de misafirlerimiz geldiğinde oraya ilk götürdüğümüz yer orası.
Bizim
Mustafa Kemal Paşa ilçesi e, çok eski bir ilçe.
E, Türk Kızılay Şubesi bile bin dokuz yüz on beşte kurulmuş. Yani o zamanki adı Kirmasti. bin dokuz yüz yirmi iki yılına kadar Mustafa Kemal Paşa ilçesinin adı Kirmasti. Daha sonra isim Lala Paşa diye koyuluyor belediye meclisince. Ee, daha bu ismin Edirne'de, Batı Trakya'da bir ilçemiz olduğu öğrenilince tekrar meclis kararıyla e, Mustafa Kemal Atatürk'ün ismi olsun denilerek Mustafa Kemal Paşa ismi veriliyor. Bu bağlamda düşündüğümüzde Mustafa Kemal Paşa Bursa'nın en eski ilçelerinden, en köklü ilçelerinden, en geniş coğrafyaya sahip ilçelerinden birisi. Geniş coğrafyasından dolayı da e, tabiat güzellikleri fazla, e, eski eserleri fazla, tarihi eserleri fazla. Tabiat güzelliği olarak işte Suuçtu Şelalesi görmüşsünüz. Evet. Etrafında kayın ve gürgen ormanlarıyla harika bir yaşam yeri. Tabiat Parkı. Belediye başkanı geçmiş dönem ve şimdiki başkanlarımız da bayağı güzel hizmetler yaptılar. Görülür, gezilir bir yer olmuş. Ferah bir yer. Özellikle yaz günlerinde e, görülmesi gereken bir yer. Kışın da Coşkun Şelale'yi görmek ve fotoğraf çektirmek için fotoğrafçılarımız geliyor. Biz geçmiş dönemde fotofestler yapmıştık. Birkaç defa foto maratonlar yapmıştık. Yani Türkiye'nin dört bir yanından fotoğraf sanatçılarını çağırarak Kemalpaşa'da fotoğraflar çektirmiştik. Dağlarımızda, Suuçtu'da, özellikle göl, Uluabat Gölü'ne bizim kıyımız var. Özellikle Karaorman Köyü'nde mandacılık var. Türkiye'de yok olmaya yüz tutmuş hayvancılık sektörünün bir kısmı mandacılık sektörü, manda yetiştiriciliği. Karaorman Köyü'nde manda yetiştiriliyor. Manda eti, manda yoğurdu üretiliyor. Suuçtu'dan sonra özellikle Karaoğlan köyümüz var. Uluabat köyü, Uluabat Gölü kıyısında. Mandacılık yapıyor burada köylülerimiz. Çok sayıda, yani bin iki bin civarında mandamız var. Orada bir manda evi yapıldı belediyeyle devlet su işleri ortaklığı ile. Ee, orada köylülerimiz dernek kurdular. Köylü kadınlar satış yapıyorlar. Gözleme vesaire kendi ürünlerini. Ee, burada e, mandalarla ilgili e, safariler yapılabiliyor. E, biz geçmiş dönemde e, trekking yolları belirlemiştik. E, onlar var. Kemalpaşa'ya gelerek insanlar Mustafa Kemalpaşa'ya gelerek trafik, tra, trekking yolculukları, yürüyüşleri yapabilirler. Offroad yarışmaları yapılıyor. Ayrıca dağ bisikleti, downhill diye bir parkurumuz var. Bunun dışında Alala Şahin Türbemiz var. Birinci Murat'ın Lalası, tarihi bir kişilik. Yani on dördüncü yüzyıldan kalma. Burada e, türbesi var. İnşallah çevresi de düzenlenecek. E, Mustafa Kemal Paşa'nın e, görülmesi gereken yerlerinden biri olacak. Onunla ilgili belediyemiz de çalışmalar yapıyor. Ayrıca Ayaz Bey'in e, Ayazköy'de e, camisi yıkılmış ama türbe şeyi var. E, türbesi ve minaresi var. E, burada e, Hamza Bey, Züfer Bey gibi Osmanlı İmparatorluğu'nun değerli paşaları ve beyleri var.
E, dolayısıyla Mustafa Kemal Paşa Bursa'ya gelen turistlerin birkaç günlüğüne uğrayabileceği bir turizm destinasyonu olabilecek bir yer. Özellikle Mustafa Kemal Paşa tatlımız var. Onu yemek adına Mustafa Kemal Paşa'ya gelmeye değer. Mustafa Kemal Paşa tatlısı çok özel bir tatlı. Geçmiş dönemde patenti, coğrafi işaret alınmış. Sonra bir dönem kaybedilmişti. Tekrar belediyemizin ve ticaret odamızın çalışmalarıyla coğrafi işareti alındı. Mustafa Kemal Paşa tatlısı, Mustafa Kemal Paşa peynir tatlısı ve Kemal Paşa tatlısı diye. Dolayısıyla peynir ağırlıklı bir tatlı bu. Hamur ağırlıklı değil. Pek çok insan bunu sıradan bir tatlı olarak görüyor ama besin değeri yüksek. Patenti alınmış, lisans alınmış bir tatlı. Dolayısıyla insanı da güzeldir Mustafa Kemal Paşa'nın. Ee, e, hoşgönüllüdür, misafirperverdir. Dolayısıyla Mustafa Kemal Paşa gel, gelmeye, gezmeye, görmeye değer bir ilçemizdir. yüz bin nüfuslu, e, büyük, orta büyüklükte de bir ilçedir. E, televizyonla bu programı, programı, programlarımızı izleyen insanlarımızı, hemşehrilerimizi, vatandaşlarımızı da ilçemize davet ediyoruz.
Bak, teşekkür ederiz Mustafa Eren Bey'e. Geldiğiniz için ayaklarınıza sağlık. Minnettarız. Ee, kanalımızın yöneticisi Necati Kurnaz'a minnettarız. Emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Bizi tek Türkiye değil, e, bütün dünyadan izleyen yabancı, en çok da az önce bahsettiğiniz Moskova'dan, Rusya'dan, e, kısa olarak e, Rusça söyleyeceğim. Спасибо, что вы нам смотрели. Нам очень приятно. Всегда смотрите нам. Мы вас очень любим. И всегда не забудьте, мы друзья. Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Ee, bir sonraki yayınımızda görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça, dostça kalın.